Ülkemizi ekonomi alanında kuşatmaya çalışanlara cevabımızı da yeni bir ekonomik kurtuluş savaşıyla veriyoruz. Bölgemizdeki krizlerin ve salgının etkileri bütün bunların sebebiyle belki tam görülemiyor. Ama emin olun, ekonomide en az siyasi özgürlüğümüzü sağlama, en az yerli ve milli savunma sanayini kurmak kadar önemli adımlar atıyoruz. Yıllarca bu ülkeyi faiz, kur, enflasyon, şeytan üçgenine sıkıştırarak cari açığını yüksek maliyetli borçlanmayla kapattırarak sömürenlerin bütün bunların oyunlarını birer birer bozuyoruz. Artık yolun sonuna geldiklerini görenlerin tüm güçleriyle saldırmalarının sebebi işte budur. Ekonomide gerçekleştirmek olduğumuz büyük yapısal değişim en az kapitülasyonların kaldırılması kadar tarihi anlama sahiptir.